Herkese merhaba arkadaşlar. The Long Dark'ın dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, çok uzun bir seri, bitmiyor. Oynuyorsun, oynamıyorsun, bitmiyor. Arka sokaklar hani bir türlü bitmiyordu arkadaşlar. Bu oyun da bitmiyor. Çok sinirliyim ulan. Neyse arkadaşlar, gene sakince oyunumuza başlayalım. En son nerede kalmıştık? Aycık efendi bizi yollamıştı erzak toplamaya. Bunların hepsini alacağım, gideceğim. Bu enkazların olduğu bölgede arkadaşlar benim acilen bir ilaç bulmam lazım. Bak bir tane kimlik bulduk. Hayır, kimlikle hasta iyileştirilmez. Bunu bana ünlü doktor Fixon Gorekkan söylemişti.
Anlıyorum.
Adam şeker hastası ya. Şeker yok mu? Götürmem lazım. Ben bildim arkadaşlar.
This stuff will come in handy.
Şeker hastaları şeker yemezse ölür. <laughs> Cahil tedavi yöntemi. Anan. Ya oğlum, amına kodumun şeyini ateş etme etme. Ateş ediyor her seferinde var ya, korkuda ölecek gibi oluyorum. Arkadaşlar bu adam soğuktan donarak ölmüş lan. Böyle uyku pozisyonuna geçmiş. Şimdi bunun var ya göt deliği buz tutmuştur. İstesen de giremez. Onu bunu siktir edin de hava çok soğuk. Özellikle dağın bu kısımlarında etkili rüzgar insan ebesi çıkıyor. Hemen ısınalım arkadaşlar, bir saat kadar devam edelim aramaya. Bu arada arkadaşlar size bir duyuru yapayım. The Long Dark'ı bitiriyoruz. Son iki bölüm bunu izleyeceksiniz. Sonra ertesi seferinde final. Üçüncü sezonun finali yani. Bir yerde arkadaşlar ahlama sesi duyuyorum. Karga sesiyle karışık ahlama sesi. Ulan uçağın tekerleklerine bak. Bunu var ya hurdacıya satsan sana en az bir elli T L verir. Arkadaşlar bir yerde ahlama sesi duyuyorum. Vallahi yalan yapmıyorum ha. Zaten yalan yapılmaz, söylenir. Böyle bir ahlama sesi filan duyuyorum. Aa! Kazazada! <laughs> Ulan ben de diyorum bu saatte ahlama sesi nereden geliyor? Merhaba kardeşim, nasılsın?
Oh God. Oh God, you're alive.
Hayatta birini bulduk, yeminime çok mutluyum arkadaşlar. Donma donma dur, şimdi ben senin üzerine ohlayacağım. Sana bir boşnak saksosuyla seni iyileştireceğim.
Help me.
Benle kal.
Please.
Lütfen, acıyor.
It hurts.
Tamam kızım, sakin ol.
Make it stop.
Durdur bunu. Sen şu an hipotermi geçiriyorsun.
You've been in a crash. You're in shock.
Dur bekle, bir ateş yakacağım, bekle.
Too far gone.
Çok, hayır ilerlemedi, sakin ol.
You've lost a lot of blood, and you have frostbite.
Soğuk ısırması var arkadaşlar.
But it's okay. It's gonna be okay.
Hadi be, iyileştir şu zavallıyı ya. O kadar ahladın ya.
I'm a doctor. I can help you.
Ölme lan. Şimdi bu arkadaş öldü mü yoksa bayıldı mı?
Yine de inanmam.
Yo yo arkadaşlar bak ciğerleri nasıl şişiyor, yaşıyor hala. Ben acilen önce ilaçları bulayım. Ondan sonra ben buna yardım ederim. Bak insülini bulduk. Al. Sonunda be. Kalk oğlum, gidiyoruz buradan. Önce buna bir teşhis koyalım hele, neyi varmış. Kan kaybı var arkadaşlar. İlk buna sargı bezi uyguluyoruz bu çocuğa. Hala dönmemiş. Ben bunu topluluk merkezine götüreceğim.
I've done what I can.
Gel.
Şu anda... <clears throat> Oha! Yemin ederim şu anda adamı taşıdım, sırtlandım, götürüyorum arkadaşlar. Hem onun ölmemesini sağlamam lazım hem kendimin. Geri dönüyoruz. Bu arada arkadaşlar taşıdığım kadının şu an götü donuyor. Birazdan onu ısıtmam gerekecek ateşte. Öyle yolumuza devam edebiliriz. Yani ben biraz daha gidelim amına koyayım. Şu ağaçları geçince ben burada bir ateş yakayım. Ulan daha kendim hayatta kalamıyordum. Bir de üstümüzde biri var. Hatta şurada dur. Yerleştirelim.
I won't leave you behind.
Ulan! Amına koyayım adamı, kadını tuttu fırlattı yere lan. Ölmese de ölecek zaten senin yüzünden lan. Hemen yanına bir ateş yakalım. Canım benim dayan, donuyorsun biliyorum. Ee, sakın uyuma. Hatta seninle sohbet edelim. Sen bir sevdiğin var mı? Yarra kaç santim. Onları bana anlatırsan yani uyumazsın. Sohbet edersek uyumazsın. Yakıt ekleyelim arkadaşlar, kömür. Bu bizi bir saat kadar tutar. Birazcık su verelim buna. Çok susuz da kalmış. Yazıktır, günahtır ya. Ne bir, bir insanım ben. Evet arkadaşlar şu an hastanın durumu benden daha iyi. Böyle gene sırtlayıp götürelim bunu tam hava kararmadan. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, şurada bir tane mağara var. Bilmiyorum buradan mı gideyim, uzun yolu mu kullanayım ama galiba başka şansım yok. Biz bu mağaradan bir girelim hayırlısıyla. Aa, valiz de varmış burada. Almazsak olmaz. Uçaktan fırlamış ha. Dur seni buraya yerleştireyim narince. Narince.
Don't fall asleep.
Narince, biraz narince.
Stay with me.
Burada bedevinin biri yatak yapmış arkadaşlar. Hastamızı buraya yerleştiriyoruz. Evet.
Just have to...
Yatağın üstünde artık burada rahatça uyu. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şafkı vurur pencereden bacından. Dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, götü titrermiş. Diyor diyor diyor. Vallahi da hava karardı yolcu. Bize uyumak düşer. Biraz daha su kaynatayım öyle uyuyayım arkadaşlar. Çünkü sabah kalkınca bu davar gibi susayacak. Benden su isteyecek. Pişirelim suyu. Nereden baksan arkadaşlar bir on bir saat uyurum. Ben kimse kusura bakmasın sabaha. Tam da istediğim gibi sabah olmuş. Bunun durumu nasıl arkadaşlar? Given'in. Teşhis koyalım, biraz susamış.
Let me have a look, okay?
Ulan amına koyayım değil mi ya, çok susuyor bu ya. Hasta diye mi yoksa her zaman böyle yani bencil miydi bilmiyorum, sürekli su içiyor.
Tired if I
Demiyor zaten bu kadın beni taşıyor, bir de ne der ben o kadar su içiyorum demiyor.
I've done what I can.
Ben yine iyi kalpli ve iyi niyetli olduğum için onu sırtımda taşıyacağım hiç gocunmadan ama. Hadi bin sırtıma Davaro, gidiyoruz buradan. Taşıyoruz arkadaşlar.
Won't let you fall.
Davaro. Bundan sonra sen ismin Davaro. Çubuk tam da ihtiyacım olan şey. Nasıl olur? Bunu almasam ölürdüm herhalde. Bir de tam dağın en üst seviyesindeyiz arkadaşlar. Bir ayağım takılsa var ya, ikimiz aynı böyle pandalar gibi yuvarlana yuvarlana götümüz sikilir, ona göre narince gitmemiz lazım. Mesela şu kütük olmasaydı mahvolmuştuk. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı. Atan mı seni burada ha? Kocam böyle atabiliyor mu? <laughs> Şaka yapmanın sırası değil gerçi.
Hızlı ol, hızlı ol. Ne kadar gebermiş, ne kadar ölmüş zombi varsa hepsi beni buldu, hepsi. Ben uçaktan düşmüşüm, amına koyayım ölülerin içine düşmüşüz. Bir tane bize yardım edecek kimse yok. Gvin, seni üzmek gibi istemem ama. Ulan bu nasıl bir cümle? <laughs> Seni üzmek... Amına koy. Seni üzmek gibi olmasın ama e, tanıdıkların hepsi vefat, onu sana söyleyeyim. iki üç tane şey var, kurtulan var. Onlar da yani kurtulmuş sayılmaz, onlar da her an ölebilir. Sonra <laughs> sen de her an ölebilirsin. Ne demem o ki bu memlekette herkes her an ölebilir canım benim. Isınmana bak. Bali ölmeden önce son bir kez ısınmanın tadını çıkar. Ben de zaten düşünüyorum. Nerede hata yapıyorum diye. Neden bütün vebalar beni buluyor diye düşünüyorum Molly. Merak etme tatlım. Ben doktorum. Seni yarı yolda komam. Bak başkası olsa hem sana kovardı hem de seni yarı yolda kovardı. Üstümde yaralı var. Amına koyayım. Bekle burada. Bekle canım.
Nothing good about that sound.
Bekle. Benim acilen fişek yakmam lazım bu orospu çocuk. Uyuzlar. Bunlar uyuzdur. Ulan hasta var hasta. Amına kodumun çocukları, yanımda hasta var. Biraz anlayış gösterin. Çocuklar biraz anlayış gösterin bize. Hoş! Amına kodum yanımda hasta var, görmüyor musun? Mala bak ya. Şu an ben ambulans görevi görüyorum. Git başımdan. İlle öldüreyim mi birinizi? Bak! İlle öldüreyim mi? Korkak köpekler. Tavuklar, güvercinler. Çakallara bak ha. Aslana saldırıyorlar. Geliyorlar. Neredeler oğlum? Bak. Ananın amına sikerim senin ha. Korkak. Aptal. Gelin. Gelin oğlum. Hadi lan ikiye iki. Hı?
Amına koyayım.
Kaçtılar arkadaşlar, götleri yemedi. Bu fişek bayağı işe yarıyor ha. Hatta böyle son bir kez böyle yollayalım. Uf, güvendesin tatlım. Çok yardımcı oldun, sağ ol. Götürelim bunu. Bakmayın orada öyle kahramanlık yaptım ya, hasta var hasta var dedim. Baktım ki odur beni yiyecekler, hemen kaçardım derim bari hastayı yiyin. Yani o sizi doyurur. Beni de bey sonra yersiniz derdim. Bir şekilde kurtları ikna ederdim. Ehe, huzurlarınızda Boğaziçi Köprüsü. Tek malzemesi tahta, mimarisi desen sıfır, güvenlik sıfır. Yani diyelim ben böyle köprüden geçiyorum. Böyle burada korumalık yok. Düşsem ne olacak? Hayır ne olacak yani? Evet köprü küçük olabilir ama yine de bu güvenliğin alınmasını talep ediyorum.
Tabii efendim.
Bakın arkadaşlar, belki bunun grafikleri Erzurum'dan daha iyi olabilir ama hikaye kısmına gelecek olursak, yani Avcı Ziya'yı ben çok özledim. Çok delikanlı adamdı. Hiç böyle yaralanma huyu falan yoktu. Sürekli bize destek çıkardı. Bunlar öyle mi? Her biri ayrı bir yerde bayılmış. Bakın burada ne varmış? Bir tane araba. Yolda kalmış. Şöyle bir içine bakalım kaç basıyor bu. Biz çocukken çok böyle yapardık arkadaşlar. Arabalara şöyle şuradan bakıyorduk. Ama zaten hepsi iki yüz yirmi yazıyordu hız limiti. Diyorduk üf arabaya bak. Çocukluk işte. Çocukken çok mal olduğumu da önce size... Ayı mı o?
Ah. Seninle insan gibi konuşmayı hiç düşünmüyorum zaten. Açık konuşmak gerekirse hiç gelme bile. Hiç gelme bile oğlum. Efsanevi mızrağım yok da. Acaba ateş etsem gider mi yoksa daha mı cesaret alır? Denemeden bilemeyiz. Bir tane vurdum valla. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Lan yeter abi. Aa! Ay. Allah'ım yardım et ya Rabbi. Paramparça oldum. Yerdeki hasta var, hastayı ye. Beni yeme, hastayı ye.
Oh, you touch my tra-la-la.
Ayı bir insanı nasıl yer? Çok net bir şekilde bize gösterdiler. Oo, kral bizi sakat ettikten sonra gidiyor arkadaşlar. Kan kaybım var ve enfeksiyon riski geçiriyorum. Bakalım kendimi tedavi edebilir miyim, ona bir bakacağım. Uf, geberiyorum. Hemen şu sargı bezini kullanalım. Yapacak bir şey yok oğlum, mermim de yoktu zaten, olsa da bir şey değişmezdi. Bizi bir güzel sakat ettikten sonra güzel hayvancığımız antiseptik. Dur! Bir daha mı geliyor? Lan bir daha geliyor! Arabaya gir. Arabaya gir, mecbur gitmesini bekle. Zaten ölüye bir şey yapmaz. Ayılar ölülere karışmıyor diye arkadaşlar. Güzel hayvan. Cici hayvan. Senin o ponçik ponçik götünü var ya, o bokları. Hı? Götünü siktim. Göte bak. Ayı çiftleşmesi izlemeyi çok isterdim. Çünkü bu devasa götü izlemeyi her erkek ister. <sighs> Donuyorum. Geberiyorum. Ben de diyordum niye her şey yolunda amına koyayım. Böyle düpdüz yol olur mu? Halbuki hiçbir şey de yolunda değilmiş. Git o tarafa doğru. Ne kadar yavaşsın bir ya. Hey zalimin oğlu boğazında kalsın. O gitmeyene kadar ben çıkmam ha. O anda en az benden bir iki yüz elli metre uzaklaşsın. Götü garanti alayım. İnşallah hastaya karışmamıştır ya. Valla şimdilik bir ses çıkmıyor. Bence gitmenin vakti geldi. Bizi duymasın. Gel buraya, gel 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 kız gel. Hadi. Kendim geberecektim sen yüzünden ha. Elimize altı patlar vermişler. Altımızı patlattı ayı. Ya. Bak gene bir espri yaptım. Ama hiçbir işe yaramıyor. O ayının altındayken bir an hoşuma gitmedi değil. Çok güçlü bir hayvan olduğu için insan kendini bir tuhaf hissediyor. <laughs> Şaka yaptım. Bunu sakın ciddiye almayın. Şaka yaptım.
Bana ne amına koyayım?
Bu köprü aynı P U B G'deki köprüye benziyor. Demek ki yurt dışındaki köprüler böyle inşa ediliyor. Bunu da öğrenmiş olalım arkadaşlar. Yoksa bütün oyunlarda böyle çapraz bağlar atmazlar köprülere. Bak bazı götverenler şu üst tarafa çıkıp pusuyordu. Ben hatırlıyorum. Geldik. Oh be. Ulan bir an hiç başaramayacağım zannettim ha. Burnum kaşındı. Ay be. Gir içeri. Aycık abi, Aycık abi getirdim. Kur'an'ıma getirdim. Seni boş bir yatağa yerleştirelim. Boş bir yatak. He şuradaymış ya, gözünün önündeki şeyi görmüyorsun sen de. Bak senin yerin de bundan sonra burasıdır.
Down now.
Oh be.
Thank you.
Rahat etti ya. Rahat ettin değil mi çakal? Bu arada Dimitri sana basmaya geldim. İnsülini yani, yanlış anlama.
Let's see what's wrong here.
İyi misin dostum? Bak bunu da unutma, kimse seni bir daha kurtarmaz ha.
Feeling better now?
Enjekte ediyorum, arkana dön, götün birazcık hissedeceksin. Fazla acımayacak. Sen daha kalınlarını içine aldığını hatırla. Dimitri kardeşim yani. Vay be ne kadar havalıyım ya. Doktor olmak da bazen çok havalı oluyor ha. Nereye sokam? Soktum mu yani ben şu an buna? Evet. Kimliklerini geri verelim hepsine. Çığırle. Üzgünüm.
He...
Kazadan kurtulamamış yani. Artık sevdin miydi neydi? Hepsinin kimliklerini aldım. Bunun ismi ne? Nolan. Nolan ağlama yani. Kurtaramadım.
I'm sorry. I couldn't find them.
Bulamadım. Hmm. Jack. Cesedi ek. Ben sana söyleyeyim yani. Seninkini de kurtaramadık. Rabi. Abi yapacak bir şey yok yani. Sana da yapacak hiçbir şey yok. Kendi yani bu nasıl açıklayamıyor Rabi. Winston. Bunun ismi biraz tuhaf amına koyayım. Tekerlek markası gibi. Kardeş seninkini de kurtaramadık.
He didn't survive.
Hiç üzülmüyor bunlardan amına koyayım. Kendi dertlerine yanıyorlar ha. Franklin. Lan G T A beşteki Franklin aklıma geldi.
I didn't make it through the crash.
Kazadan kurtulamamış. Erik. Götün delik.
I'm sorry. I couldn't find who you...
<laughs> Bunun ismi Maude. Mau. <laughs> Maude Mau. Bana dedi Maude, ben de ona yani Mau dedim. Merhaba Maude.
Find them, please.
He he gider bularım onları. Yarrağa bak hele. Peder Thomas. Canım benim. Nasılsın görüşmeyeli? Daha önce ayıcığa benzediğini söylemiş miydim?
You made it.
Başardın.
I prayed that you would.
Başarman için dua etmiştim.
Yes, I made it.
Evet başardım.
And I found another survivor.
Bir kazazedeyi daha buldum.
In bad shape, though.
Ama biraz kötü durumda.
Found the insulin, too.
İnsülini de buldum.
Thank you, my child.
Thank you evlat. Ayıcık bu sefer de benden ne istiyor?
Wait it out.
Size kısaca bir özet geçeyim arkadaşlar.
And now?
Diyor ki buraya yemek getir diyor.
Even with what you've done, we'll have to pray they survive.
Bizim ihtiyacımızı karşıla. Eyvallah ayıcık abim de. Gerçekten sen çok aşırı ayıcığa benziyorsun. Siz burada hepiniz yatın. Ben gidip diğer üç tane yakınlarınızı bakacağım. Ölmüşler mi kalmışlar mı onları kurtarmaya gideceğim. Çünkü uçak yerinde diyorlar arkadaşlar üç kişi kaçmış, biliyor musunuz? Onları bulup buraya getirmem lazım. Sağ salim bir şekilde. Ayrıca bu ayıcık efendi bana şey dedi. Dedi yakıtımız azalıyor yani burayı ısıtamam eskisi gibi. Sadece yemek memek de bul bizlere. Hmm, tamam. Oha haritaya bakıyorum da amına koyayım. Kazazedelerinin birini burada gösteriyor. Öbürünü burada. Üçüncüsü ebesin amında gösteriyor. Buraya asla ulaşamam. Sırayla ben bunları nasıl geri getireyim be? Hayatta kalmak için birbirimize ihtiyacımız var. Bugün ben onların hepsine yardım ederim. Yarın onlar bana eder arkadaşlar. Bu arada bu kurt burada donarak gebermiş. Vay be kral. He? Senle it dalaşına girdiğimiz günleri hatırladım. Ağzın bayağı açıkmış. Hep biz mi millete lok lok yapacağız? Biraz da bu kurt bize lok lok yapsın. Zaten ağzı açık. Lok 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 lok.
Vay be, bu oyunun ortamını da özleyeceğim şaka bir yana arkadaşlar. Gelecek bölüm final ya, yavaştan duygusal konuşmaya başlayalım. Şimdi arama bölgesine girdik. Burada bu silahı ateşleyeceğim. Cevap gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. İşaret fişeğini ateşledik. Eğer buralarda bir insan yaşıyorsa o da ateşleyecektir bu fişeği. Bak, bak. Birileri bir şey ateşledi ya. Aynen de arkadaşlar bakın. Şu tarafta bir işaret fişeği ateşledi. Oraya düştü. Ben giderim şimdi onu bulurum. Geliyorum. Demek ki bir tane adam orada. Buldum galiba arkadaşlar. Yeminime burada da bir tane ateş var.
Stay calm.
Kardeş. Şşt, Logan.
I'm right here.
Aptal. Dur kendimi biraz ısıtayım, sana döneceğim. Geberiyor ya. Son kalan şeftalisi filan var. Onları da ben alayım arkadaşlar. Logan kardeşim gidiyoruz. Bu Logan da arkadaşlar bayağı yaşlı birine benziyor. Saçları hepsi dökülmüş. Sakalı var biraz, o da beyaz. Ondan sonra götündeki kıllar da beyaz gibi. Yan yatmışsın oğlum, tam pumpalamalık uzanmışsın da Logan'cım. Seni taşıyıp götüreceğim canım benim. Hadi amına koyayım, ben o kadını taşıdım. Bu ayı nasıl taşıyorum ki? Oyunun bu kısmı biraz saçma olmuş arkadaşlar. Ben olsam bu ülkede arkadaşlar meteoroloji müdürü olurdum. Çünkü sürekli karlı hava tahmini yaparsanız amına koyayım hepsi de başarılı olur derdim. Televizyona çıkardım. Derdim önümüzdeki yedi gün boyunca kar yağışı bekleniyor. Tipi oldukça sert vuracak derdim. Zaten her gün tipi oluyor. Yani beleşe para amına koyayım. Bu ülkede meteoroloji müdürlüğü çok yapılır.
I won't let you go.
Hava tahminleri var ya.
Surround.
Vallahi da geldik. Hiç merak etme, içeriye giriyoruz, götü kurtarıyoruz. Zaten içeride amına koyayım güzel bir ateş yakmışlar. Yer dışarıda da yakmışlar. Ay ne kadar yoruldum be. Ulan var ya, borcunu ne yapsan ödeyemezsin bana karşına. Logan'ı da getirdik. Ee, Ayıcık, Ayıcık yeni yatak açtın mı sen? Ha vallahi bir tane de buraya açmış. Ne kadar düşünceli adam ya. Bunu da böyle arkadaşlar yan yatıralım.
You'll be okay.
Nazikçe bırak.
Get some rest now.
He.
You need it.
Kaldı iki tane hasta. Onu da arkadaşlar finale bırakalım. Finalde ben iki tane daha hastayı kurtaracağım. Ondan sonra bu oyunu bitireceğiz. Çünkü size sebeplerimi sayayım. Bu oyunun arkadaşlar beş tane bölümü var biliyor musunuz? Biz şu an üçüncü bölümü bitirmek üzereyiz. dördü de oynayabilirim ama dördü oynasam da bir şey değişmeyecek. Çünkü daha beşinci bölüm çıkmamış bu oyunun. Yani demem o ki ben gideyim o iki tane daha hastayı kurtarayım. Bu oyunu böyle bitirelim, yarıda bırakmış gibi olmayalım tam. En azından üçüncü sezonunu bu oyunun bitirmiş oluyoruz. İki tane hastayı da kurtarırsak. Neyse çok uzattık. Finalde görüşmek üzere arkadaşlar. Bölümü sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.